Hepinize merhaba arkadaşlar. Ayşe Karakaya kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hayatta kalma oyunu olarak yazdığım oyunun ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar en son e, şu an akşam zaten. Aslında hiç çıkmasam daha iyi. Hemen yatayım. Arkadaşlar en son yine burada kalmışız sanırım. Şimdi ikinci bölümünü çekiyorum. Uyuyoruz. Saate bakar mısınız? Görüyorsunuz zaten şu sol mobilyayı götürdüğümüz köşede. Saat dört oldu, kalkabiliriz ama hala benim karakterim kalkmadı. Tamam, saat tam altı sıfır sıfırda benim karakterim kalkıyor. Ne demişler? Erken kalkan erken yol demişler. O yüzden erkenden işlerime başlıyorum. <clears throat> Erkenden yol almak istediğim için. Şimdi arkadaşlar bunların deniz kabuklarını topluyorum. Bu arada bu videom on dakika olacak. Ona yani ona göre hazırlıklı olun arkadaşlar. İlk videomu on beş dakika yapmıştım. İlk videomu izlemediyseniz izleyin, kesinlikle çok güzel. Ben gerçekten çok güzel olduğunu düşünüyorum yani. Bence güzel video. Videolarım hepsi çok güzel. O yüzden bunda güzel olacağını düşündüğüm için çekiyorum bu videoların böyle tatlış olacağını düşündüğüm için. Arkadaşlar şimdi slime toplayıp belki ip yaparım. Emin değilim. <clears throat> Tam olarak emin değilim ama bence ip yaparım. Net yaparım yani. Çünkü ip yapmazsam hiçbir şey olmuyor sanırım. Bu arada ben bir ee, solucan göremedim, öldüreyim. Bunu öldürsem daha kalmayacak ve burası tertemiz olacak. Buraya gidemiyorum. Çelik zırh gerekiyormuş. Tamam, artık çıkabilirim. Yosun da topladım bayağı. Bayağı bayağı topladım gerçekten. Çıkabilirim. Zaten daha slime de kalmamış. <clears throat> Gidiyorum. Bunları topluyorum. Çok güzel bence bu ağaç dalları falan. Da bir solucan bulamadım gerçekten. Ona çok üzüldüm. Hiçbir yerde solucan olmaz mı be? Buna birazcık üzgünüm. Şimdi bunların hepsini topluyorum. Hem toplarken bakıyorum solucan var mı? Solucan gelmiyor ki.
Aslında bir şeyler yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Bakın sadece bunları yapabiliyorum şimdilik. Yapmadığım bir şey de yok. İp yapabiliyorum. Artı iki, artı üç, artı dört, artı beş. Artı beş tane ipim var artık. Bakın. İp yedi tane olmuş doğru. iki tane de eskiden vardı. Yosun da var, balçığım da var, deniz kabuğum da var, ağaç dalım da var, sarmaşık da var. Sarmaşık şunlar dokuz tane varmış, azalmış ip yaptığım için. <clears throat> Sanırım bunlar. Ben bir solucan bulamadım. Konu yapmak, ko-, konuya yapmak istiyorum ama yapamıyorum, yani hiçbir şey yapamıyorum arkadaşlar. Böyle kaldım bildiğiniz. Çaresiz ya, akşam olunca dışarı bir bakacağım. Zaten saat şu an on iki elli, elli beş oldu. Arkadaşlar gerçekten istiyorum ki şey yapmak. Belki bu solucanlar acaba deniz kabuğuna mı geliyor? O yüzden mi olmuyor? Sanmam ama. Hı hı. Bunları kırmak istiyorum. Aa! Bunlar evet do-, arkadaşlar doğru bunlar. Aa bakın o yüzden solucan gelmiyor. Arkadaşlar benim küreğim var. Doğru, ben taş kazabiliyorum. Arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın. Benim hatam. Mal gibi bir saattir buradan şurada dönüyorum ya. Meğersem bunun yüzündenmiş. Balta niye yapamıyorum? Ağaç dalı, taş, ip. Taş yok. Tamam yaptım. <laughs> Taş yaptım. Arkadaşlar ben unutmuşum oyunu. Eskiden oynuyordum. Ben kürek yaptım. Diyorum solucan gelmiyor. Meğersem e, kürekle taş kazı, yani nereden bileyim ben kürekle şunların alınacağını. Göstermediler bana. Ben de ne bileyim. Ve karışık olunca da işte bayağı değişti. Şimdi balta yapacağım. Yine yapalım. on tane taş istiyor. O zaman ben de.
Şimdi arkadaşlar oltamı kullanabiliyorum. Bakın bir tane solucanım olduğu için atıyorum. Yeni yemek, yem, yemek, balık. Ben yine at atıyorum. Olmuyor çünkü solucanım yok. Solucan hayır, uçtu. Aa, taş. Bu taşları gelip burada buna çevireceğim. Balta niye yapamıyorum? Taşım var. İpim de var. Her şeyim var. Ha, yaptım. Arkadaşlar elmas harcadım, yapmamışım. Oo. Yeni. Evet arkadaşlar yeni canımız geldi. Aha, akşam oluyor arkadaşlar. Ya ben bu yılanlardan sıkıldım, akşam oluyor. Kaçıyormuşum gibi gözüküyor yani. Evet kaçıyorum ama. <laughs> Neyse gideyim. Aa kon, kona kona yap işte bir şey yapab o yelken açmak için şeye ihtiyacınız var diyor, ondan yapabiliyorum. Bu arada içeride geçirebiliyorsunuz uyumadan ama uyuyunca daha hızlı geçiyor. Tam dört oldu, tam çıkabilirim. Erken kalkar erken yorulur derler. O yüzden erken kalktım bugün. De yani her zaman kalktım. Bugün de erken kalktım. İstesem konu yapabiliyorum yani, adam olun. Sizi dövmeyeyim ha. Buradan merdiven yapacağım. Yapamıyorum çünkü oduna ihtiyacım var. Odunum var, ipim yok sanırım. Hop aldım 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 aldım. Balık tutayım. Abi balık çok yavaş geliyor bence ya. Hemen tekrar odun keselim. Bıcı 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 bıcı. Bızı. Taş toplayalım. Bıcı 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 bıcı. Bızı her şeyi yapıyorum. Tamam, şimdi bu merdiveni buraya koyamıyorum. Ama buraya koyabiliyorum. Bir tane daha mı? Ya, inanamıyorum. Bir tane daha istiyor. Ne istiyor? Odun. Odun olmadığı için tekrar alamıyorum arkadaşlar.
Bunu da buradan alacağım arkadaşlar. Tamam, artık merdiven de yapamıyorum. Ya niye? Ateş yaptım. Ee, havan mıdır nedir onu da yaptım. Konu yapmak için neye ihtiyacım var? Balçık. Odunum yok yine, odun sıkıntı. Deniz kabuğum zaten yetiyor. Ama odun, odun işte odun sıkıntım var. Merdiven yaptıktan sonra yaparım konu. Yani. Bunlardan. Aa, odunlar gelmiş arkadaşlar, kesebilirim. Konu yapmayacağım sanırım. Merdiven niye yapamıyorum abi ben? Bakın benim odunum da var. Odun kaç tane var? Ha bir tane bir tanecik oduna kaçırmam peki çok kötü. Nasıl sıkıldım. E, balık tutayım birazcık daha. Arkadaşlar on bir dakika olmuş. Bu videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğenseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Saati tam on. Bye bye. Sizleri seviyorum. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Üçüncü bölümü istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.